Merhabalar. Fiat Düzce Simge Otomotiv'den satış danışmanı Murat ben. Bugün sizlere Egea Sedan 1.6 otomatik dizel aracımızdan bahsedeceğim. Aracımız Lounge paket artı Plus ve güvenlik paketlidir. Şimdi de aracımızın dış donanım ve özelliklerinden bahsedelim. Aracımızda krom rengi ön panjur, sis farları, ön park sensörü, 17 inç alüminyum alaşım jant, ön imza led farları, gövde rengi aynaları, ayna kapakları ve satin krom kapı kolları mevcuttur. Aracımızın arka bölümüne geldiğimiz zaman arka led stop farlarımız, park sensörümüz, geri görüş kameramız ve 520 litrelik bagaj hacmimiz mevcuttur. Şimdi de aracımızın iç özelliklerinden bahsedelim. Aracımızda yokuş kalkış destek asistanı, yangın önleme sistemi, yan ve perde hava yastıkları, kör nokta uyarı sistemi, anahtarsız giriş ve çalıştırma. Aracımızın diğer özelliklerine gelince hız sabitleme sistemi, yokuş kalkış desteği asistanı, yangın önleme sistemi, yan ve perde hava yastıkları, kör nokta uyarı sistemi, anahtarsız giriş ve çalıştırma, Uconnect 10 inç dokunmatik tablet ekran. Ayrıca Plus paketle birlikte gelen arka sıra USB çıkışı, geri görüş kamerası, gene Uconnect 10 inç tablet ekran, 7 inç renkli gösterge paneli de mevcuttur. Aracımızın güvenlik paketiyle birlikte gelen özellikler, sürücü yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, acil emniyet freni, hız sınırlayıcı, akıllı hız destek sistemi, trafik işareti tanıma sistemi ve adaptif hız sabitlemedir. Araçlarımızla ilgili daha detaylı bilgiye sahip olmak için sizi Fiat showroomlarına bekliyoruz.